Amerika Birleşik Devletleri karışık. İç isyanla baş etmeye çalışıyorlar fakat çok zor. Ne bu isyan ne başka bir şey bazılarının kafalarındaki ırkçılığı temizleyemeyecek. Belki de daha da alevlendirdi. George Floyd'un ihbar edilmesine neden olan 20 dolar şimdi Amerika'ya çok pahalıya mal oldu. Yağmalanan mağazalar, yakılıp yıkılan binalar, kaybedilen onca iş gücü, salgın sonrası toparlanmaya çalışan ABD'ye büyük darbe vurdu. Hani Afganistan'a ve Irak'a demokrasi götürüyordunuz ya zamanında. Şu an demokrasiye sizin ihtiyacınız var. Bırakın da şimdi Orta Doğu size demokrasiyi getirsin. Ne dersiniz? Deneyelim mi? Bildirimleri açtıysanız devam edelim. ABD Başkanı Donald Trump, ülkedeki şiddet olaylarına müdahale etmek için binlerce ağır silahlı askeri personeli ve güvenlik gücünü görevlendirdiğini duyurdu. Trump, Beyaz Saray'ın bahçesinde ülkede siyahi George Floyd'un polis şiddeti sonucu yaşamını yitirmesine karşı başlayan ve şiddet eylemlerine dönüşen protestolara ilişkin açıklamalarda bulundu. Konuşmasının başında ABD Başkanı olarak görevinin ülkeyi ve halkını korumak olduğunu vurgulayan Trump, "Ülkemizin kanunlarını korumak için bir yemin ettim. George Floyd'un gaddarca öldürülmesinden haklı olarak rahatsız olan Amerikan halkı için bu sözümü tutacağım. Yönetimim Floyd ve ailesi için adaletin yerini bulması sözünü yerine getirecektir. O bir hiç uğruna ölmedi," dedi. Öte yandan sokaklardaki şiddet olaylarına dikkat çeken Trump, haklı haykırışların ve barışçıl gösterilerin kızgın kalabalıklar tarafından bastırılmasına izin vermeyeceğiz, dedi. Bazı eyalet yönetimlerini ve yerel idarecileri şiddet eylemlerinde bulunanlara karşı gerekli önlemleri almamakla suçlayan Trump, insanların iş yerlerinin yağmalandığı, yeni tip koronavirüsle mücadele eden sağlık çalışanlarının korkudan evlerinden çıkamadığını, Washington DC'deki önemli yapıların ve kiliselerin hasar gördüğünü anlattı. Trump, tüm bu olanlar barışçıl protestolar değil, iç terör eylemleri, masum canların yok edilmesi. Masum bir insanın kanının dökülmesi insanlığa karşı utanç ve Tanrı'ya karşı bir suçtur. Amerika'nın yok edilmeye değil oluşuma, kibre değil operasyona, anarşiye değil güvenliğe, nefrete değil iyileşmeye, kaosa değil adalete ihtiyacı var, dedi. Olaylara karşı başarı kazanacağını ve bu konuda yeni adımlar attıklarını duyuran Trump, mevcut tüm federal, sivil ve askeri kaynakları, yağmaları, yakıp yıkmaları bitirmek ve kanunlara uyan Amerikan halkının haklarını korumak için seferber ediyorum ifadesini kullandı.
Trump, ilk hedeflerinin ülkedeki yağma ve gayrimeşru eylemleri durdurmak olduğuna dikkat çekerek, her valiye yeterli sayıda ulusal muhafız görevlendirilmesi yönünde güçlü tavsiyede bulunuyorum. Valiler ve belediye başkanları şiddet olayları bitene kadar çok sayıda güvenlik gücü varlığı göstermelidir. Bir şehir ya da eyalet sakinlerinin hayatlarını ve mallarını korumak için gerekli önlemleri almayı reddederse ABD askerini görevlendireceğim ve sorunu hızlıca çözeceğim, dedi. Başkent Washington DC'deki olaylar içinde adım attığını belirten Trump, burada konuşurken yağmaları, yakıp yıkmaları durdurmaları için binlerce ağır silahlı askeri personeli ve güvenlik gücünü görevlendiriyoruz bilgisini paylaştı. Trump, göstericilere kentte yerel saatte 19'da başlayan sokağa çıkma yasağına da uymaları uyarısında bulunurken, masum hayatlara ve mallara tehdit oluşturanlar gözaltına alınacak, tutuklanacak ve tam hukuk kapsamında yargılanacaktır. Bu terörün elebaşlarının şunu bilmesini istiyorum. Sert cezalar ve uzun hapislerle karşı karşıyalar. Bu gruplar Antifa ve bu şiddetleri yönlendiren diğer kişiler, dedi. Halkını ve haklarını koruyacağının altını çizen Trump, hukuk olmadığında fırsat da olmaz, adalet olmadığında özgürlük olmaz, güvenlik olmadığında gelecek olmaz. Asla öfkeye ve nefrete kapılmamalıyız. Hainlik ve şiddet hüküm sürerse hiçbirimiz özgür olamayız mesajını verdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, sokağa çıkma yasağı ilan edilen başkent Washington'da gösterileri sürdüren protestoculara adeta meydan okudu. Beyaz Saray'dan protestocuların polis müdahalesiyle uzaklaştırdığı Lafayette Parkı'na yürüyen Trump, parkın hemen yanındaki 200 yıllık kilisenin önüne geldi ve elinde İncil'le açıklamalarda bulundu. ABD Başkanı daha sonra yine yürüyerek Beyaz Saray'a döndü. Siyahi Amerikalı George Floyd'un polis şiddetiyle yaşamını yitirmesinin ardından başlayan protestoların yoğunlaşması üzerine ABD'nin başkenti Washington DC'de pazartesi ve salı günleri 21.06 saatlerinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Washington DC Belediye Başkanı Muriel Bowser, kentte son 2 gündür devam eden protestolar ve şiddet olaylarına ilişkin basın toplantısı düzenledi. Özellikle dün geceki protestolarda birçok iş yerinin yağmalandığını ve bazı yerlerin ateşe verildiğini anımsatan Bowser, anayasanın birinci ek maddesi gereği protestocuların gösteri düzenleme hakkı var ama bunu yaparken şehrimizi yakıp yıkmamalılar ifadesini kullandı. Bowser, güvenlik güçlerinin kent genelinde asayişi sağlamaya çalıştıklarına dikkat çekerek, bu akşamdan geçerli olmak üzere Washington DC'de 2 günlük sokağa çıkma yasağı ilan ediyoruz, dedi.
Sokağa çıkma yasağının kapsamı ve detayları yayımlanan kararname ile belirlendi. Buna göre 21.06 saatlerinde geçerli olacak yasaktan belirli alanlarda çalışanlarla basın mensupları etkilenmeyecek. Bu arada 3 Kasım'daki başkanlık seçimleri için yarın Washington DC'de ön seçim düzenlenecek. Kararnamede sokağa çıkma yasağının ön seçimleri etkilemeyeceği, sandıkların sabah 8'de açılacağı kaydedildi. 46 yaşındaki George Floyd, pazartesi günü dolandırıcılık şüphesiyle Minneapolis'te gözaltına alınırken bir polisin uzun süre ensesine diziyle basması nedeniyle dakikalarca nefes alamıyorum diye yalvarmıştı. Floyd'un olay yerine gelen acil sağlık ekiplerince kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiği açıklanmış, yoldan geçenlerin cep telefonlarıyla kaydettiği görüntüler sosyal medyada büyük tepki toplamıştı. Görüntüler ülkede siyahilere yönelik polis şiddeti tartışmalarını tekrar alevlendirmiş ve Minneapolis başta olmak üzere birçok şehirde protestolara yol açmıştı. Eyalette acil durum ilan edilirken olayları kontrol altına almaları için ulusal muhafızlar görevlendirilmişti. ABD Başkanı Donald Trump'ın valileri ülkede siyahi George Floyd'un polis şiddeti sonucu ölmesinin ardından protestolardaki şiddet eylemlerinde zayıf davranmakla suçladığı bildirildi. Trump, salıdan bu yana devam eden Floyd gösterileri ve yaşanan şiddet olaylarına ilişkin eyalet valileriyle telekonferans görüşmesi yaptı. Amerikan basınının görüşmenin ses kayıtlarına dayandırdığı haberlere göre Trump valileri zayıf davranmakla suçlayarak olaylarda baskın taraf siz olmalısınız, olmuyorsanız da vaktinizi boşa harcıyorsunuz demektir ifadesini kullandı. Göstericiler konusunda valilerin çok daha sert adımlar atması gerektiğinin altını çizen Trump, bunlar bir hareket, şimdi olanları durdurmazsanız daha da kötü yerlere gider değerlendirmesinde bulundu. Trump konuşmasında insanları tutuklamalısınız, hareketlerini takip etmelisiniz, 10 yıl hapse atmalısınız, böyle yaparsanız bu tarz bir durumu bir daha yaşamazsınız ifadelerine yer verdi. ABD'de George Floyd'un öldürülmesi nedeniyle protestoların patlak verdiği Minneapolis'i de kapsayan Minnesota eyaletinin valisi Tim Walz, George Floyd'un cenaze töreninin Perşembe günü düzenleneceğini açıkladı. Vali Walz düzenlediği basın toplantısında kentteki protesto eylemleriyle ilgili bilgi de verdi. İkinci gecede caddelerimizde emniyet ve düzen vardı. Çok zor bir hafta oldu diyen Walz, sokağa çıkma yasağının bir gün daha uzatıldığını ancak sadece yerel saatte 22 ve 04 arası uygulanacağını açıkladı. Vali Walz, bunun bittiği şeklinde bir resim çizmek istemiyorum. İyimserlik havasının geri döndüğünü hissedebiliyorsunuz, dedi. ABD Başkanı Donald Trump'ın valiler için zayıf kelimesini kullandığını doğrulamayı reddeden Vali Walz, sanırım sözleri bunlardı, dedi. Trump'ın dünyanın onlara güldüğünü söylediği de Amerikan basınında çıkan haberlerde yer almıştı. Walz bu sözlere ilişkin kimsenin burada güldüğü yok, acı içindeyiz, dedi.
ABD merkezli yayın kuruluşu CBS News'un elde ettiği ses kaydına göre Trump, zayıf kalmakla suçladığı valilere protestolara karşı daha sert önlemler almaları talimatını verdi. ABD'nin Arkansas Senatörü Cumhuriyetçi Tom Cotton, Minnesota'da polis tarafından öldürülen siyahi George Floyd için düzenlenen protestolardaki şiddet olaylarına karşı Irak ve Afganistan işgalinde kullanılan birliklerin müdahale etmesini istedi. Cotton, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, anarşi, isyan ve yağma bu gece bitmeli. Yerel kolluk kuvvetleri yetersiz kalır ve destek isterse, bakalım bu Antifa teröristleri 101. Hava İndirme Tümeni ile karşı karşıya kaldığında ne yapacak? Bu yıkıma tahammülümüz yok ifadesini kullandı. Senatör Cotton daha sonra düzeni tekrar inşa etmek için 10. Dağcı Komando Tümeni, 82. Hava İndirme Tümeni, 1. Süvari Tümeni, 3. Piyade Tümeni ne gerekiyorsa kullanılmalı. İhtilalcilere, anarşistlere, yağmacılara ve isyancılara yer yok paylaşımında bulundu. ABD Başkanı Donald Trump, Cotton'a Twitter'dan destek vererek %100 doğru, teşekkürler Tom notuyla Cotton'ın paylaşımını tekrar paylaştı. Cotton'ın atıfta bulunduğu tümenler, Afganistan ve Irak'ın işgalinin yanı sıra ABD'nin dışarıda düzenlediği birçok operasyonda kullanılan birlikler olarak biliniyor. Sosyal medyada Cotton'ın paylaşımlarına ilişkin ABD'li senatörün Amerikan vatandaşlarının öldürülmesi çağrısında bulunuyor diye yorumlandı. Diğer taraftan Güney Carolina Senatörü Lindsey Graham da kolluk kuvvetlerinin yetersiz kalması durumunda federal güçlerin kullanılmasını desteklediğini belirtti. Graham, Twitter'da yaptığı paylaşımda Floyd'un ölümünden sorumlu olanların hukuk devleti çerçevesinde adaletin önüne çıkarılacağına güvenim tam. Ama şu anda hukuk devletinin şu anda Floyd'un öldürülme trajedisini suistimal eden ve toplumumuzu yıkan isyancılara ve provokatörlere müdahale etmesinin zamanıdır ifadesini kullandı. ABD senatör ayrıca sokaklardaki kanunsuzluk Floyd'un ölümüne bir yanıt değildir. Gerekirse düzeni tekrar sağlamak için federal güçlerin kullanılmasını destekliyorum değerlendirmesinde bulundu. Trump daha önce şiddet olayları konusunda orduya teyakkuz emri verdiğini açıklamıştı. Pentagon ise ABD Kuzey Saha Komutanlığı'nın teyakkuza geçirildiğini duyurmuştu. Trump'ın Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley'i protestolar konusunda görevlendirdiğini söylemişti ancak bu görevlendirmeye ilişkin net bir detay vermemişti. Ayrıca Trump daha önce anti-faşist hareket olarak bilinen ve Suriye'de ABD destekli YPG, PKK ile işbirliği yapan Antifa'yı terör örgütü ilan edeceğini ifade etmişti.